Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kahve falı videosuyla sizlerle beraberim. Nisan ayı balık burcu kahve falı videomuz bu videomuz. Bakalım balıklar için ne gibi ipuçları vereceğiz. Kahve falımızda balıklar için neler çıkacak? Her şeyin çok güzel, mutlu, huzurlu, sağlıklı olacağı bir Nisan ayı diliyorum arkadaşlar. Tüm balıklara ve bütün burçlara. İnşallah barış dolu, sağlıklı, huzurlu, bol bereketli bir Nisan ayı yaşarız. Bahar nasıl bolluğunu, bereketini, güzelliğini getiriyorsa dünyaya, aynı şekilde hayatımıza da o rahatlığı, huzuru getirsin, mutluluğu getirsin, o bereketi, o cıvıl cıvıl dünyanın hareketlenmesi gibi hayatımızda her anlamda, iyi anlamda öyle hareketlensin ve güzelleşsin diyorum. İnşallah Nisan ayı ile beraber her şey daha güzel olur. Bol sağlıklı diyelim, bol huzurlu, bol kazançlı, bereketli bir Nisan ayı diliyorum herkese. Güzel enerjileri yayalım, güzel düşünelim ki bir bumerang etkisiyle o enerjiler aynı kendi enerjisi gibi güzel enerjileri çeksin ve bize getirsin arkadaşlar. Hani para parayı çeker derler ya, o güzel enerji de güzel enerjiyi, daha güzel enerjileri, daha iyi olumlu gelişmeleri bize çeksin, hepimize çeksin diyelim arkadaşlar. Güzel düşünelim ki güzellikler de gelsin, bizi bulsun. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız gelecek olan videolardan yüklendiği anda haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Fincanın Sesi 11 Instagram hesabı bana aittir. Özel danışmanlık isteyen arkadaşlar olursa Fincanın Sesi 11 Instagram hesabından bana ulaşabilirler. Bu videonun alt kısmına, açıklamalar kısmına Instagram hesabının linkini bırakacağım. Orayı tıklayarak mesaj atabilirsiniz. Yurt dışından da aynı şekilde linki tıklayarak mesaj atabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi falımıza başlayalım. Bakalım balık burçları için neler söyleyeceğiz Nisan ayı adına. O balıklar bir karamsarlık içindeler gibi. Her şeyin olumsuzluğunu düşünmeyin arkadaşlar. Olumsuzluklar var ama aydınlanmalar da var. Hatta maddi açıdan bir rahatlama söz konusu görüyorum. Burada balıklar, birkaç tane balığın gelişi var. Temiz, bunu çok da temiz çıkmışlar. Tertemiz balıklar geliyor.
Bir söylenme söz konusu ama bir şeye kızıp söylenebilirsiniz ya da Nisan ayında böyle daha çok söylenme modunda olabilirsiniz. Her şey sizi kızdıracakmış gibi bir hissiyat içinde olabilirsiniz ya da biraz sinirli geçirebilirsiniz Nisan ayını. O nedenle de ufacık bir şey bile sizin için bayağı bir problem gibi gözükebilir gözünüzde. Böyle bir söylenme durumu. Kavga değil, söyleniyorsunuz. Belki hani birkaç şeyin üst üste gelmesi artık Nisan'da patlamanıza sebep olabilir. Bundan da bu sonuç çıkartabiliriz arkadaşlar. Çünkü yani bir incir çekirdeğini bile doldurmayacak meseleye kızacak olabilirsiniz. Öyle bir söylenme. Şimdi burada bir balık geliyor. Beklediğiniz bir para varsa geliyor ama yeri belli. Geldiği gibi gidiyor <laughs> arkadaşlar. Geldiği gibi giden balıklarınız var. Küçük balıklar var, onlar gitmiyor ama büyük bir para geçecek elinize. Onun yeri belli sanki. Yani vereceğiniz yer belli, parayı bekliyorsunuz. O da geliyor gibi. Nisan'ın ikinci haftası elinize, ikinci haftasının başı elinize geçebilir. Şimdi bumerang dedik ya videonun başında, bumerang gibi bir şey var. Yani bir şeyin size geri dönüşü var. Bir şey size geri dönecek. At nalı gibi çıkmış. Resmen at nalı çıkmış. Bu at nalı da şanstır. Şansınız geri dönüyor olabilir arkadaşlar. Bumerang geri dönendir ya. At nalı da çıktığı için şans. Bir şeylerde şanssız bir dönem geçirdiyseniz, terslik, aksilik yaşadıysanız artık olumluya geçiş yapıyorsunuz. Şansınız geri geliyor diyebilirim ki balıklar şanslılardır. Ve o şansınızda bir aksilik yaşandıysa artık elinize şans geri gelecek. Bir soru işareti çıkmış. Tam soru işareti değil ama acaba mı var içinizde? Ama ne böyle net bir soru ne bir acaba gibi. Ya da böyle hani bir şeyden şüphelenirsiniz ama yok ya olmaz dersiniz ya. Öyle bir durum, böyle iki arada bir derede kaldığınız durumda olabilir. Konduramadığınız bir durumda olabilir. Bu netliğe kavuşacak. Yani netleştiremediğiniz bir mesele, konduramadığınız bir şey netliğe kavuşacak arkadaşlar. Yani gerçek anlamda ne olduğunu öğreneceksiniz. Ama sizi yoracak, zorlayacak bir şey değil. <clears throat> Bir iş mi desem, bir para mı desem, ters dönen bir işiniz olabilir. Buna dikkat edin. Haberleriniz var. Arka arkaya gelecek güzel haberler var. Şimdi bir para akışı mı diyeyim, iş silsilesi mi diyeyim. Çünkü arka arkaya balıklar var geliyor.
Bir sürü. Arka arkaya 4-5 tane sıraya girmiş. Yani bu da bayağı büyük, fazla demektir. Ve bunlardan bir tanesi ters dönmüş arkadaşlar. Bu ters dönme bir tanesinde bir para akışı da olabilir. Bir para akışı sağlayacak olabilirsiniz Nisan sonunda. Ama bu para akışı bir yerde bir sekteye uğrayabilecek ya da belli bir miktarı ters dönecek, gelemeyecek bir sorun yaşayacak olabilirsiniz. Ama sonrasında hani gelmeyen parayla beraber ondan sonraki gelecek olan para bir arada gelebilir. Bir tanesi bir iki üç tane böyle üç tane diyeyim geliyor. Arkasından dördüncü diyeyim. Dördüncü sırada çıkıyor. O ters dönüyor ve sonrasındaki balık iki balığın yan yana gelişi, ikisi birden geliyor gibi. Yani bir sorun yaşayacak, sonra ondan sonra gelecek olan parayla alacak olabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir akış şeyine girmiş zaten. Ama bir yerde bir sorun var. Aa, bu çok güzel çıkmış. Bayrak, elinizde bayrak var. Bayrağın flama, bir de bayrağın takıldığı demire ne diyorlardı? Çubuk, sopaya bayrak takılmış, öyle diyeyim ben. Siz anlayın. Ve onu elinizde tutuyorsunuz arkadaşlar. Hani bayram törenleri vardı ya eskiden. Önde bayrağı tutan insan vardı. O bayrağı tutar, en önde yürürdü. Onun gibi bir şey. Bir şeye öncülük edeceksiniz. Bir şeyi başaracaksınız. Bir şeyin ilkini yapabilirsiniz. Başaran ilk insan olabilirsiniz. Ya da yaptığınız şeyde en iyi başarıyı gösterecek olabilirsiniz. Bir sürü insan başarmış olabilir ama en iyisini siz yapacak olabilirsiniz. Yani ne olursa olsun en iyisi olacak diyebilirim. Çünkü elinizde tutuyorsunuz ve tertemiz, bembeyaz çıkmış. Sonrası yine söylenme. Söyleniyorsunuz. Bu aralarda ama bu olaylar gerçekleşirken hep söyleniyorsunuz. Ara ara ufak ufak söylenmeler devam ediyor. Haber geliyor, bir haber var. Biri size bir haber yollayacak. Bir çocuk haberi alabilirsiniz arkadaşlar. Birinin çocuğunun olduğu ya da yakın akrabanızın mı diyeyim çocuğu olduğunun haberini alabilirsiniz. Çocuk haberi var. Sizi izleyen biri de var arkadaşlar burada. Böyle durmuş izliyor. Hani kötü niyet, iyi niyet ya da kötü bir şey yapacak diyemem. Ama böyle izliyor sizi uzaktan. Kötü olarak çıkmamış. Yalnız dikkat edin diyebilirim. Tedbirli olun ve dikkat edin. Bir hastanız olabilir ya da siz böyle rahatsızlık gibi de değil de oturur vaziyettesiniz. Oturur vaziyette biri var. Bir hasta olabilir diyeyim. Siz değilsiniz bu. Bir hasta haberi gelebilir.
Bir de çok samimi bir insanın varlığı çıkmış. Bir dostunuz var ya da bir dost edinebilirsiniz. Hayatınıza biri girebilir. Ve bu gerçekten samimi, size değer veren ve gerçekten dürüst bir dost olabilir arkadaşlar. Arkadaş demiyorum bakın, dost. Ya böyle biri var, onun dostluğuna güvenebilirsiniz ya da böyle bir insan hayatınıza girecek diyebilirim. Sizde de söylenme, yine söylenme çıkmış. Ama karşı bunlar şey, şimdi bazı duyulan laflara karşılık lafla cevap vermek gibi ama karşılıklı bir cevap veriş değil. Bu şey gibi, hani karşı taraf laf söyler, onu duyarsınız, siz de onun söylediğini laf söylersiniz ya, o da onun kulağına gider. Aynı öyle karşılıklı laflaşacaksınız diyeyim. Hane dışından sanki iki kişi gibi, bir kişi gibi duruyor da iki kişi uzakta bir akrabanız varsa ya telefonla görüşme var ya da bunların ailecek gelmesi söz konusu. Gelen birileri çıkmış çünkü küçük çocuklar da var gibi. Kırılmış bir insan var mı size? Bir kırgınlık, bir küslük, bir böyle bildiğiniz bilmediğiniz, bildiğiniz varsa bir insan size küs. Onu söyleyeyim, arkasını dönmüş. Eğer öyle biri yok diyorsanız biri size küs arkadaşlar. Yine küs yani. Küsmüş bir insan var ve bu kişinin lafları gelecek. Laf da yapıyor. Küsmek de kalmıyor, bir de laf yapıyor yani. Hane dışından da biri gidiyor. Birinin bir yere temiz çıkmış. İş için gidebilir, okul için gidebilir, başka bir şey için gidebilir. Bir gidişi söz konusu. Ayrıca hane dışından gelen balık da var burada. Haberle beraber geliyor. Çalışmak için de gidebilir arkadaşlar bu kişi. Burada yine biraz birkaç kişi çıkmış. Oo, burada bir çiçek çıkmış. Çiçek aşktır. Sizi aşk bekliyor olabilir. Bir aşk başlangıcı, yeni bir tanışma, bir teklif söz konusu olabilir arkadaşlar. Nisan sonu Mayıs böyle cıvıl cıvıl bir Mayıs olarak sizi karşılayacak olabilir. Çünkü çok güzel bir gül gibi çıkmış. Gül de aşktır, bir aşk. Kumrular gibi olacağınız bir birliktelik olabilir yalnızsanız. Eğer hayatınızda biri varsa ya da evliyseniz de o kişiyle dediğim gibi yine kumrular gibi olacağınız bir dönem geçirebilirsiniz ve çok temiz, rahat, güzel çıkmış. Bir insan yüzü var burada, bir erkek. Bu size sıkıntı veren bir insan. Burnu bayağı büyük, belirgin bir burnu var. Küçük çenesi var. Önde saçları olabilir ya da çıkık alınlı olabilir arkadaşlar. Böyle bir insanın sıkıntısı ya var ya bu insan size sıkıntı yansıtıyor ya da o kişiden dolayı kaynaklı sıkıntı yaşıyorsunuz diyebilirim.
Dikkatli olun, sıkıntı kaynağı. Ya sıkıntısı var ya size sıkıntı veriyor diyebilirim. Böyle bir insan, buna dikkat edin. Telefon görüşmeleriniz var. Hane içi aslında çoğunlukla temize çıkmış. Sıkıntı dışarı gitmiş. Rahatlıyorsunuz yani Nisan itibariyle. Ve sonrasında hane içinde bazı görüşmeler var. Gelen haberler var ama temiz bunlar. Bir de burada son olarak şunu söyleyebilirim ki bir kaplumbağa var. Evle alakalı sıkıntı olabilir arkadaşlar. Bu kişinin yansıtacağı sorun. Bir evle, maddi bir şeyle alakalı olabilir. Ona bağladım. Ama bakın bakalım öyle bir insandan öyle bir sıkıntı ya da sıkıntılı, evle alakalı sıkıntılı yaşayan biri çıkacak mı? Evet, videomuz bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.